Merhaba. Asel bugün yatağını düzeltecekmiş. Yeni çarşaf aldı. Evet, bakalım nasıl yapacak Asel. Yardım edeyim kızım. Açalım şöyle istersen çarşafımızı. Evet. Şimdi nasıl yapıyorduk Asel? Biraz içine gir yatağının. Evet. Heh. Aferin. Hadi bakalım. Aferin. Olmuyor mu? Hadi beraber tutalım. Hadi ben şöyle getireyim. Hı. Hadi bakalım. Ha. Sen de oradan oradan düzelt bakalım. Evet. Heh. Kenarlara. Kenarlara yap bakalım. Evet. Şu yastığımızın o tarafını da yapalım Asel. Yukarı tarafı. Aferin. Evet. Çok güzel oldu. Mavi kalpli Asel'in en çok sevdiği renk mavi. Evet, her köşesini yapıyor. Asel şurada da mı var? Şurayı da biraz yap. Şu köşeyi. Hmm, çok güzel. Şimdi örtüsünü vereyim mi ben sana?
Evet.
Evet. Örtüsünü ne yapalım? Şuraya mı seriyorduk? Hadi ser bakalım. Evet, Asel örtüsünü oraya seriyor. Bakalım. Oo, çok güzel oldu. Oyuncaklarımızı da toplayalım. Evet. Yatağımızda mı dursun? Orası olmamış mı? Dur bakayım ben. Dur. Dur bakayım, biraz yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi Asel? Tamam, sen yapacaksın. Evet, çok güzel oldu. Ben de şuradan biraz yapayım ay yatağın.
Ne?
Tamam. Evet, çok güzel oldu. Evet. Hadi bakalım. Gel şimdi çamaşırları da koyalım makineye. Asel hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Çamaşırları makineye götürüyoruz. Asel hepsini tek tek makineye katacak. Evet. Makinemiz zaten az bir şey doluydu. Şimdi bu geri kalanları Asel koyacak. Hadi bakalım Asel. Asel, hadi bakalım makineye koy. Kirli çamaşırları, önce kirli çamaşırları koyalım makineye.
Anne o.
Sonra deterjan koyacağız. Hadi bakalım.
Anne. Anne bu ne?
Hadi bakalım. Oo, kocaman bir çarşafımız varmış. Bunu koyamaz belki de. Hadi bakalım. Heh.
Anne.
Hadi bakalım. Kat. Hepsini kat. Hadi sen tut kızım, koy. Evet. Hadi bakalım. Asel, ben sana yardımcı olayım. Asel makinenin içine girdi. Asel orada ne görüyorsun? Hadi çık bakalım oradan. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım, ben Asel'e yardım ediyorum. Çünkü sepetimiz bayağı bir dolmuş. Asel içine <laughs> içine içine döküyor. Hadi kızım çık oradan. Hadi. Ben birazcık ona yardımcı olayım. Al bakalım. Hadi.
Onok, onok.
Evet. Asel. Hadi bakalım. Şu iki tane çorap kaldı. Onları da koy. Hadi çık bakalım oradan. <laughs> Asel. Asel. Makineden çıkar mısın kızım? Bak burada bir tane. Evet. Şimdi hadi kapat bakalım. Şimdi kapatalım. Nasıl çalıştırıyoruz Asel? Önce evet deterjan gözüne deterjan ve yumuşatıcı koyalım. Evet, deterjan gözüne birazcık. Hadi bakalım beraber koyalım Asel. Tut bakalım. Aferin. Şöyle birazcık daha koymamız lazım. Çünkü beyazlar güzel güzel yıkansınlar. Evet. Şimdi, şimdi de biraz yumuşatıcı dökelim. Evet, çok güzel oldu. Evet, şimdi ayar vermemiz gerekiyor. Asel çevirelim. Pamuklulara getirelim. Evet, parmağını tut bakalım. Evet. Evet. Çok güzel. Bastın mı? <laughs> Kapatmamışız kapağımızı. Tekrar basalım. Ama ön yıkama istemiyorum çünkü temizler. Evet. Bak su aldı. Gördün mü Asel? Asel ev işlerini çok yardımcı olmayı çok seviyor. Asel. Görüşürüz.